Ya.
Bahane.
Aa. Ben çözüm için yaklaştıkça siz beni dağa çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ay bildirilse bildirsin bilmem neyine kadar.
Daha kaldırıp sikecek misin? Bak.
Kaçıncı kez bildirildi? Yeter! Aa! Kaçıncı kez bildirdik ya? Anlamamakta ısrar ediyorsunuz. İstediğim işlem belli ortada yani. Teknik herif gelsin çözsün bunu ya. 5 gündür ben burada eşek başı sanki şeyde oturuyorum. Urfa'nın bilmem nesinde oturuyorum. Çemisgezek'te oturuyorum da ben daha hala bekleyeceğim. Kol gibi telefon faturaları benim götüme kaçacak. Ondan sonra orada ttnet bana hizmet veriyor. Üçün birine veriyor ttnet bana. Efendim? Ay bokumu kaçıncı kez kayıtlar oluşuyor, kaçıncı kez bilmem ne oluşturuyor ya. İnsanı manisalık edersiniz siz de. Aa, 100 tane 5. sınıf beyinsiz orospuları toplamışlar oraya. İş yok, güç yok. İnsanları burada mağdur ediyorsunuz. Aman çok umurumdaydı. Sanki çözüm buldun da görüşmeyi sonlandıracakmış. Altıma kadar sonlandırmazsan. Paçoz. Ay hakikaten yani.